Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, video çekmeyeceğim ama e, bugün size şunu diyecektim. E, e, bakın ilk sıraya çıkmayı başarmışız arkadaşlar. Bakın Orçun Bilir yazıyorum arkadaşlar. İlk bizim kanalımız çıkıyor arkadaşlar. Kanalımda elli üç video varmış arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar kanalımızın görüntülemesine yani size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani o kadar görüntülemeyi nasıl yaptık anlamıyorum arkadaşlar. Ee, teşekkürler arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Açıklamaya ne çekmek yani ne çekmemi istediğinizi yazın. Ben o videoyu çekerim arkadaşlar. Ee, o videoyu galiba e, yazın siz açıklamaları, galiba canlı yayında falan çekerim ya da video atarım arkadaşlar. Kaçırış.